Değil.
Arkadaşlar, bugün bu adamı izleyeceğiz. Baştan alayım.
Tabla al şu senin sana
Arkadaşlar, kalemle alacağım mecburen.
Şeyler suntadır.
Tam bok kalmamış, ne kalmış?
E ama orası sulak.
Oo arkadaşlar, bu adam ne yapıyor?
Kaç yıldır öyle gidiyor,
Bir şey vardı içinde, aldı. Slime'dı galiba o.
Sulak olmayan bir yerde
Abi bir şeydi arkadaşlar o.
Sultan nerede? Kim yaptı?
Oo, dolduruyor. Kası ması çıkmaya başladı arkadaşlar.
Sen adama medefe diyorsun, adam suntada da yapabilir, daha ucuza yapar.
İşte arkadaşlar, Çok iyi bir şey oluyor.
Bir dakika dur hele.
Adam İngiliz mi değil mi hiçbir şekilde bilmiyorum. İngiliz muhtemelen. Ayağını büyütüyor arkadaşlar. Bir şeyi büyütüyor. Amcam da burada.
Kenan'dan korktum. Ne dedim, dedi ben hiç yaptıramıyorum.
Arkadaşlar, bu adam ayağını büyütmesi biraz zor olacak çünkü bu ayağı büyüyor. İçine aldı ayağı.
Kolay gelsin Bahar'cığım.
Bakalım ne yapıyor.
Başınız sağ olsun.
Arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi oluyor şu an.
Uyuyor muydun yoksa?
İri bir adama dönüşmeye başladı arkadaşlar bu.
Ha, geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah. Allah razı olsun. Sağ ol. Dükkan kapalıydı. Ben de Mehmet amcaya sordum, dedi yengeleri. Ben senin annenin WhatsApp'ından gördüm. Ben dedim belki köydedir falan, uzaktır yani.
Arkadaşlar, oradaki bu var ya, bu bakış.
Buralarda oldum.
Bu var ya, bana bakkalcı abi anlattı. Ben her gidince bana şöyle bakıyor. Bu bana o bakışı anlattı çünkü. Bakalım. Batman değil mi arkadaşlar bu? Batman.
Afyon'da
Küçük bir şey şimdi bu arkadaşlar büyür. Bunu tırmıkla patlatıyordu diye. Bir şey diyorum. Neyse, ben anlatmayacağım arkadaşlar. O da zaten bir sır olsun. Siz gidin bir bakın. Ben tam da videoyu izlemedim. Tam videoyu izlemedim.
Allah hayırlı kapı açsın.
Sizle birlikte izliyorum videoyu. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.
Allah hayırlı kapı açsın.
Peki ben tamam arkadaşlar, abone oldum, zil tuşunu açtım ki videoları bana gelsin.
Yo, ben yakını göremiyorum.
Siz de bana abone olup zil tuşunu açın ve like atın. Her videosuna adamın like atıyorum zaten.
Ha, ben de yakını bu aralar göremiyorum. Böyle uzaklaştırıyorum, yazıları falan okuyamıyorum.
Oha, <laughs> Can amcam buradan bakıyor. Ben çekeceğim mi? Tamam. Oo.
Evet.
Arkadaşlar, bu kimyasal bir boya. Öyle değil mi bu? Kimyasal boya bu. Abi bir de eline aldı arkadaşlar ya. Civa değil miydi o?
Sen nerede yaptırdın ablacığım?
Civaya dokunmamanız gerekiyormuş. Bu da bir bilgi. Bakın arkadaşlar. Oo bak, dolduruyor. Şu an dolduruyor. Amcam da izliyor ne yaptığını. Ben de merak ediyorum gerçi. Bu sahneyi ben izledim. Ama unutmuştum bu sahneyi izlediğimi.
Evet.
Bak, hortum içeriden gözüküyor. Bu durdurulmuyor arkadaşlar bu. Offline mı online mı video herhalde bu. Hepsi durdurulmuyor. O bak, su çıktı. Abi, bence onu patlatman lazım. Yeter abi.
Abi
Ha, düşündüğüm gibi patlattı. Her yeri suladı abi ya.
Bakacaksın ama girişlerde önemli değil.
Girişlerde mesela 5 tane haneden gidiyor.
Sen mi yiyeceksin onu?
Ben yerim valla.
Bir hane de yazsan ona
Şifa versin. Allah
Arkadaşlar bakın hele ya.
göre yazacaksın ki
yardımcın olsun.
Patlattı gitti.
ona göre çıkartırsın.
Arkadaşlar bu çok tatlı değil mi?
Yoksa hata verir.
Bu çok tatlı. Bunun çizgi film vardı değil mi?
Tamam.
Ben söylemeyeceğim.
He he.
Ben bunu Mickey Mouse'a benzettim ya.
Ben bir araştırırım o zaman.
Sonları
Olsun.
Ama arkadaşlar bu çok tatlı ya.
Tamam.
Ana kafası mafası gitti ya.
Ben onu gizli
Baksanıza yuvarlak bir top oldu.
Tamam.
Çok tatlı.
şey olsam olur.
Keşke benim de böyle olsa.
Sorarsan çok sevinirim valla. Yakını görememem ne sorun olabilir?
Atma topu.
Hani ne yapabilirim?
Abi yapma, çok
Aha, tamam. O arayı
Gözlük kullanmak
tatlı.
yazacaksın.
Bir tane daha varmış
istemiyor dersin.
10 ton, 3 ton, 5 ton neyse onu yaz.
arkadaşlar. Oynuyor şu an.
Sana zahmet olmazsa tabii.
Arkadaşlar bunlar çok tatlı oluyor böyle.
Aynen.
Aslan ya, Aslan mı?
Aynen.
Aslan orada. Neyse kusura bakmayın arkadaşlar.
Tamam, muayenesini sor.
Video çekiyor.
Mesela ne işlem olabilir,
Video içinde video.
Önemli değil. O
ne kadar lazım. O hepsini bana sana zahmet olmazsa.
Tamam.
Bu acayip büyüdü.
Zaten o faturada belirtiyor, ona göre
Mümkünse
Abi böyle bıraksa bu bir güne kadar büyür öyle.
hareket. Ama faturada hiçbir sıkıntı yok.
çok sağ ol.
Ablam ezme.
Bende. Tamam.
Abi misin ablam mısın belli değil, ezme.
Hadi
İşte 40 dersin yani. Tabii ki.
Ben bunu öyle kolay kolay patlayacağını beklemezdim.
Tabii canım.
Sırada yılan var arkadaşlar.
Yok canım. Yok canım. Neredeyse öleceğim.
Sırada yılan var.
Sen de acayip.
İki tane video izleyeceğiz arkadaşlar.
Yok yok. <laughs> Teşekkür ederim. Tamam.
10 dakika varmış. Arkadaşlar bayağı bir şişti.
Tamam, çok sağ ol. Allah razı olsun.
Sen de like atıp abone olacağım diyecek misin?
Tamam. İnşallah inşallah.
Neyse.
Allah şifa versin. Ben sana bir de şey soracaktım Bahar'cığım.
Arkadaşlar bu tombul bir yılana bölünmeye başladı.
Senin tanıdığın mobilyacı var mı uygun ama?
Çok güzel oluyor ama ya. Oy.
Böyle MDF temiz kaliteli iş yapan hani bir ara babam dedi ben mutfak dolaplarını yaptırmışım buranın yarı fiyatına dedi.
Arkadaşlar direkt patlamış. Ha, abla onu çıkarmayı unutmuş.
Burada çok pahalı söylüyorlar dedi.
Abla onu çıkarmayı unutmuş.
Eğer işin olursa bana sorarsın dedi de ben dedim hani şimdi sen ilgileniyorsun ya şeyle.
Like atıp abone ol diyecek misiniz? Tamam. Arkadaşlar bunun kafası çok öyle oldu. Abla bak bu beyaz şeyi dökmeyi unuttuğu için yılan patladı.
Heh,
Arkadaşlar bunlar normalde bu yılanı böyle kısa sürelerde oluyor yani.
tamam. Ya bana basit basit dolaplar lazım. Yani basit iki tane şifonyer lazım böyle MDF'den böyle güzel kullanabileceğim düz yani nakışlı falan bir şey de istemiyorum.
Bu yılan çok fazla dayanmıyor. Bu muz değil mi? Arkadaşlar bu çok tatlı. Bu muz pembiş pembiş ya.
Ha, senin dediğin gibi uygun olsun fiyatı.
Çok tatlı. Arkadaşlar kesiyor.
Güzel olsun, uygun olsun.
Ablanın masalı, ablanın masalı mı? Ablanın o şeyi de çok iyi.
Tamam.
Aa, ışıklı bir şey vardı orada, korktu.
Evet. Çok sevinirim. Atabilsen hani fiyat alacağım biraz kızar acele ediyor da.
Arkadaşlar ışıklı bir şey vardı. Ya fırlatma onu bana <laughs>
Şimdi
Ben
verseydin ya.
buradaki Beska'ya sordum 8.000 dedi tanesi
bakmadım o
Attı.
Ben bakmadım.
bana çok uçuk fiyat geldi.
Bir daha yurt dışına onu oradan nasıl göndereceğim?
Yani basit bir çekmece sonuçta dedim yani
Bakmadım.
Vurma abi, ablacığım vurma.
basit üst üste olan 5-6
Kaç lira?
Ne zaman oldu?
çekmece.
Ya atma muzu.
Küçük boyu da küçük yarım metrelik bir şey.
Ben muzu yiyeceğim.
Var, var orada.
Ben iki tane böyle
Abi yerine nasıl yiyeceğim ben bunu?
Var mı sana orada?
çocukların iç çamaşırı hani bize gelip kalıyorlar ya.
Öbür sefer mobilyacı geldi, mobilyacı dedi ben
Abla bence sen bunu patlat orada öyle.
Şimdi bizim dolaplar belli kişilere ait.
Ya vurma.
Sana
Onların hani böyle
Muzuma vurma.
çivi çaktım.
çamaşır üç çocuk ya.
Sonuçta sağlam olsun.
Ya, ya vurma muzuma, patlattı işte arkadaşlar ya.
Birine iç çamaşırları, birine tişörtleri öyle hani onlar için.
Bence güzel bir video yani. Like atın, abone olun bana. Aa, Sonic geldi sırada.
Tamam.
Aa, bu neydi bu? Sonic X'ydi değil mi bu?
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar Sonic X'yi izliyoruz.
Bahar çok geçmiş olsun.
Sonic X'ye hortum koydu.
Tekrar başınız sağ olsun.
Yapıyor arkadaşlar.
Nenene de Allah hayırlı kapı açsın.
Duvarı böyle bağlanıyor da dolap böyle duruyor.
Sonic X'ye, oy Sonic X'e.
Allah daha fazla işkence çektirmesin.
Bilmiyorum ki orayı ben.
Oy Sonic X'e.
Sana da çok geçmiş olsun. Annene selam söyle.
Arkadaşlar Sonic X'e ne oldu?
Olur mu? Hadi Allah'a emanet ol.
Durmadan su akmaya başlıyor.
Görüşürüz. Ben de sağ ol.
Kamerada gözüken mi? Arkadaşlar durmadan su akıyor Sonic X'den.
Ha? Adana'da gözlerini çizdirmiş Kenan.
He.
Oo, durmadan Sonic X'den su akmaya başladı.
Diyor cumartesi günü gideceğim, istiyorsan sen de benimle gel. Ben dedim ya ben şey yapamam, sen sor dedim.
Arkadaşlar çok iyi yapıyorlar ama bunlar ya.
Diyor tamam ben cumartesi her şeyi sorarım, yakını nasıl bir işlem görünüyor.
Patlayacak bence. Patlamadı. Patlıyor bak, patlıyor.
Kullanmıyorsan daha iyi.
Gözlük kullanmak istemiyor, 40 yaşın üstünde diyor sen 40'ın üstünde olamazsın.
Bak patladı. Oo, her yeri sulandı Sonic X'de. Kafası patlamış.
Ben en fazla ben demişim sen 34-35'sin benimle yaşı.
Sonic X'nin kafası patlamış arkadaşlar.
Ben dedim yok canım 40.
Bu Sonic X'nin kafası patlamış.
Şeydir söylüyor. 40'tır.
Ablam artık o gitti.
Sonra diyor ben soracağım
Balık.
Ne kadar çizdirmiş?
hepsini. He?
Leblebi mi?
Fiyatını falan da o 35 bine çizdirmiş.
Ablacım niye elledin? Ellemeseydin keşke.
35 bin.
Açıyor arkadaşlar musluğu.
Hani gözlük kullanmayacak sonra.
34 yaş mı?
Bence o musluklara bir sıkıntı var arkadaşlar. Hep şuradan akıtıyor.
Evli değil değil mi daha?
Tamam, kesin çözümlü yani. Ondan sonra tekrar
Ana topa döndü arkadaşlar balık.
Diyor işte ben cumartesi gideceğim diyor, şu an çok ağrım var.
Balina gibi bir şey oldu ama bu çok korkunç bir şeye bölündü arkadaşlar ya.
Gideceğim diyor, ben tam kesin çözüm bulduğumda ben sana önereceğim, seni götürürüm diyor.
Hiç güzel olmadı ki ama böyle.
Beraber gideriz.
Yok ne yakanı bile bilmiyoruz ha.
Oha arkadaşlar bu su bebekleri doğurmuş.
Uzağı göremiyorum diyor. Ben hiç uzağı hiç göremiyorum diyor. Artık gözlükle de göremiyorum.
İçinde bir sürü su bebeği olmuş.
Diyor Adana'da bilmem ne göz dedi.
Ablam yetmez mi? O kadar su bebeği oldu.
Adana'ya gitmiş.
Onun içinde patladı.
Leka bir şey desem sen kızmazsın değil mi?
Her yer kirlenir.
Yok.
Sen onun için ha bir şey konuşamaz mısın?
Her yer kirlenir. Arkadaşlar her yer kirlenir. Her yer kirlendi ya.
Kenan Bey.
Her yer kirlendi. Arkadaşlar o da onun bir şeyi herhalde.
Gevşek değil ya, kız araba kullanıyor.
Hacı macı mı ne?
Niye her araba bu kadar alamam mı?
Helikopter geçiyor.
Tamam gevşek de değil yani.
Aa, bu El Primo değil mi? Bu bir şey arkadaşlar.
Okumuş, eğitimlidir.
Bu El Primo'ya benzemiyor. Bu bir karakter.
Orada bir kızdır valla, dört dörtlük.
Bu bir
Efendidir,
Ben
karakter ama hangi karakter
tertemizdir.
de söyledim dilek yaparım inşallah dedim.
olduğunu bilmiyorum. İzlemedim çizgi filmini.
Bakkalın şey dükkanın başındadır, güzeldir de çirkin de değil.
İzleyenler yorumlara yazabilir mi? Tabii açıksa.
Gevşek de değil yani.
Arkadaşlar bu kaslı bir şeye bölünmeye başladı.
Kenan abi oğlum.
Sence Cemal amca bu nedir?
Valla çok akıllı, çok efendi.
Bilmiyorum ben bunu.
Anne babası çok da güzel kendini
Bir şey ama ne olduğunu
Yakışır, yaşı da
eğitmiş yani.
arkadaşlar bilmiyorum bunun ne
iyi, yakışır yani sana.
Kendini çok güzel eğitmiş.
olduğunu.
Ben söyledim dediler yok ben de bakacağım.
O bana olmaz.
Niye?
Babası birazcık gıcık.
Zamanım arkadaşlar.
Babası yok orada. Yani babası biraz gıcıklığı var babası.
Ya babasıyla ne işimiz var? Babasıyla mı gerdeğe girecek sanki?
Arkadaşlar ya.
Babasıyla mı evlenecek?
Süper olmuş.
Yok ben bir şey demiyorum diyorum babası biraz gıcık.
Ya siktir et babası.
Oo bak su çıkıyor arkadaşlar. Su çıkıyor. Su çıkıyor.
Gelinliği 20 santim
Arkadaşlar çok fazla su çıkmaya başladı bunlar. Allah patlar.
Çok konuşma da ara şey, adamla konuşacaklar.
Tamam. Tamam sessiz. Ben sessiz konuşuyorum. Adamla konuşacaklar.
Arkadaşlar her yer şey olmaya başladı. Ben bunu bilmiyorum abi. Bu ne? Bu ne? Bu neydi ya? Ne olduğunu bilmiyorum. İçinden çıkan şeyi biliyor musun? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bir dakika şişti adamın.
Abi de belki birkaç sene sonra merak
Kenan abi babasıyla işimiz yok. Babası da önemli değil.
Arkadaşlar bir şey oldu buna.
etme.
Buna bir şey oldu.
Abi pek yok sen sen.
Eline bakın buna. Bana para ver gibi yapıyorsun.
Sen dövecek halin yok Kenan abi.
Bana para ver, bana para ver. Neyse.
Kadının ailesine bakalım.
Bakıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyor öyle ya?
Meşgul olsa sürekli düt düt yapıyor.
E, başkasıyla konuşuyor.
Arkadaşlar kafası küçücük kaldı.
Dakika başı arama.
Aynı beyni gibi.
Ha.
Oğlum bunun beyni var mı? Ben beynim dedim.
İyi günler abicim.
Beyni yokmuş.
Ben numaranızı bir arkadaştan aldım da abi, bana bir şifonyer lazım iki tane.
Ne oldu buna?
Ölçüsü abicim 80 santim eni, 20 santim çekmecelerin genişliği 7 7 çekmece.
Arkadaşlar bir sonraki videomuza geçelim. Geçelim buna geçelim. Aa, direkt benim istediğim şeyle başladık arkadaşlar videoya.
7 çekmece olacak. Çekmecenin derinliği 20 santim, eni 80 santim abicim.
Bakalım arkadaşlar, çok tatlı bir şeye benzedi.
7 çekmece de fiyat istiyorum ben.
Keşke bana
İki tane lazım. Efendim?
onu. Bakın çok süper olmaya başladı.
Yüksekliği abi çekmecelerin boyutlarına göre sen ayarlayacaksın yüksekliğini.
Atma atma. Atmasaydın ablacım ya. Atma atma.
Tamam. Bekliyorum abicim.
Ağlama sakın üstüne.
Tamam, kolay gelsin.
Atma bir şeyler abla.
Melek abla Kenan ablanın dediği 7 tane 20'li bence rahat 1.60 falan vardır.
Uuu, tam burnuna vurmuş arkadaşlar. Like atın, abone olun.
Çok zor değildir.
20 santim 20 santim ya.
Boyunu o ayarlayacak.
Kaç oluyor? 7 çekmece yani boyu ona göre mi ayarlanacak? Söyle Cemal ne demiş şurada?
Batırma. Patlattı arkadaşlar.
Hı.
Ya buraya küçük kaç olabilir Yusuf Bey?
Bay bay arkadaşlar.
Nerede eşyası suyu? Bir